Eğer bir Pokemon olarak doğsaydın daha yumurtadayken bile fark yaratırdın. O yeşil yumurtada pinekliyordun. Yok canım, bozuk falan değilsin sen. Sen bildiğin bir Bulbasaur'sın. Hadi çık da dünya seni bekliyor. Yumurtadan çıkar çıkmaz ilk hissettiğin şey ay sırtım neden böyle ağrıyor ya diye düşünürken bir bakarsın ki hop kocaman bir tohum var sırtında. Yani şimdi ee, ben ömrümün sonuna kadar bununla mı gezeceğim diye düşünüyorsun değil mi? Cevap evet, geçmiş olsun. Her neyse, boyun yetmiş santim, kilon ise yedi kilo. Ama o tohum var ya seni senden ağır yapıyor. Neyse, şeker gibisin be Bulbasaur. Etrafa boş boş bakınırken bir bakıyorsun yalnız değilsin, kardeşlerin de var. Biri toprağa yarı gömülmüş, sanki beni fark etmeyin diye dua ediyor. Tam bir utangaç. Diğeri ise hiç oralı değil, çoktan yaprak kemirmeye başlamış bile. Sen de bir an duruyorsun. Sahi ya, acıktın ki. Ne var ne yok diye bakınıyorsun. Et yok, kurabiye yok, Pokepuf zaten hayal. Ama olsun, cevap basit. Doğada bulduğun her otu kemirebilirsin. Şu anki menün ne bulursam salata ve işin ilginç yanı bu kadar otla besleniyorsun ama hala kilo almaya devam ediyorsun. Derken vücudunda garip garip şeyler olmaya başlıyor ama iyi anlamda. Bir bakmışsın yaprak fırlatıyorsun. Hem de öyle sıradan bir yaprak değil, jilet gibi kesiyor, tıraş bile eder. Ve sonra asma kırbacını çıkartıyorsun. İki yandan çıkan bu sarmaşıklarla etrafı kırbaçlıyorsun. Taş mı var? Rakip mi var? Bunu başka yerlerde de kullanabilirsin, orasını sana bırakıyoruz. Kısacası şanslısın dostum, hadi iyisin. Tam her şeyi yeni yeni çözmeye başlamışken pat, bir şey kafana çarpıyor. Hafif sersemliyorsun, dönüp bakıyorsun, bir poke topu. Yani şimdi sen daha kendi potansiyelini keşfetmeden biri seni yakalamaya mı çalışıyor? Hayır dostum, bu o kadar kolay değil. Sen öyle hadi gel dostum deyince pıt diye topa girenlerden değilsin. Sen inatçısın, dik başlısın. Kafana top mu atıldı? Cevabın net. Denemeye devam et bakalım. Doğanın tadını çıkartırken bir bakıyorsun etraf çimen tipi Pokemon kaynıyor. Hepsi farklı farklı. Hepsi yeşil. Hepsi biraz fotosentezli. Ama sonra bir Oddish görüyorsun. O an zaman duruyor. Arkada romantik bir müzik çalmaya başlıyor muhtemelen senin kafanda. Hadi dostum git ve onunla konuş diyorsun kendi kendine ve gidiyorsun. Şekilden şekile girmeye başladın. Yapraklardan gül yapıyorsun. Sarmaşıkla kalp çiziyorsun. Elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Sırf yüzü gülsün diye. Sonra birden bir Gloom geliyor. Koca gövdesi ağzından akan salya ile ortalığı bulandırıyor. Bu ne ya derken Oddish dönüp onunla gidiyor. İşte o an ilk kalp kırıklığın. Artık geceleri Set Bulbasaur Edits izleme zamanın geldi dostum. Ama işte o duygular, o kırıklık, o öfke, birden içinden bir şey yükseliyor. Gözyaşı, sinir, içsel drama derken evrim, boom. Artık bir Ivysaur'sun. Yeni boy, yeni statü, yeni hedefler. Kalp kırıklığını bir kenara koymanın zamanı. Boyun bir metreyi geçti. on üç kiloya ulaştın. Ama o kilo değil dostum, sırtındaki dev tohumdan dolayı. Her neyse, ama kafanda tek bir hedef var. Bu ormanın kralı olacağım ve Oddish'e gereken cevabı vereceğim.
Ormanın hükümdarı olmak için çok çalışıyorsun jilet yaprak. Artık gerçekten jilet gibi asma kırbacını öyle bir kullanıyorsun ki bir taşı ortadan ikiye yarıyorsun. İçinden şunu geçirebilirsin. Oha lan, harbiden taş kırdım. İçten içe mutlusun. Sonra bir gün sırtındaki tohumla ilgili bambaşka bir şey fark ediyorsun. Sen sadece çimen tipi değil misin? Aynı zamanda zehir türüsün. Zehir tozu, uyku tozu derken pat yerdesin. Tabii biraz alışman lazım. Rüya bile görüyorsun. Oddish seni seçmiş. Gloom ise çim biçme makinesine düşmüş. Ama olsun, deneme yanılma. Evrimin yolu bu. Kral olacak Pokemon kolay yetişmiyor. Ve işte hazırsın. Gloom'un karşısındasın. Oddish'i görüyorsun. Ya benimsin ya kara toprağın diyerek bağırdın ona. Ama o da ne? Gloom yüzüne tükürdü. Oddish mi? O ise gülüyor. Hani o küçük saf tohum var ya. Şimdi birden sanki bu ne lan? Ben kimim diye gözlerindeki bütün ışık sönüyor. Sinirden iyice kızarıyorsun ama birden boom, evrim. Boyun bir anda iki metreye çıkıyor. Kilon yüz kilo olmuş ama bir bakıyorsun yaşlı gözüküyorsun. O kadar güçlenmişsin ki her şey fazla ama bu fark etmiyor. Gloom birden altına yapmış korkusundan ve ağzından çıkan tek cümle buranın kralı benim. Artık kimse sana rakip olamaz dostum. Bu ormanı ömrüm yettiğince koruyacağım diyorsun. Bir bakıyorsun Gloom kaçmış. Oddish sana yaklaşmaya başlıyor ama ittiriyorsun. O gariban Oddish şaşkın. Sana anlam veremiyor. Bütün yaşananlara şaşırmış bir halde. Ve sonra cebinden bir fotoğraf çıkartıyorsun. Ben senin resmine aşığım, sana değil. Oddish tamamen şaşkın. Ve işte artık sen bu ormanın kralısın. Tüm Pokemon'lar sana saygı duyacak, seni sevecek. Gönül işlerinde pek başarılı olamadın belki ama yüzlerce Pokemon'un kralı ya da kraliçesi oldun. Kendinle gurur duymalısın. Çünkü artık sen sadece bir Pokemon değil, bu ormanın gerçek liderisin.